25 Kasım 2025 Salı, Mustafa Kartoğlu, Akşam Gazetesi. Yakından tanıdılar, sevmediler. CHP eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütü soruşturmasına yönelik yeni bir açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu, CHP'yi parti olarak kapsayan bir ifadeyle başladı. Her siyasi parti ve her siyasi savrulabilir, geri durabilir, rüşvet ve yolsuzluk sarmalına bulaşabilir dedi. Daha ilerisini de söyledi ve hatta ihanet zincirine de tutunabilir dedi. İhanet zinciri ifadesi öylesine ağızdan çıkmaz. Hangi zincir, hangi ihanet? Bu ülke en son ve en vahşi ihanet olarak FETÖ'yü gördü. Sonra belediyelere geldi. CHP rüşvetlerle, yolsuzluklarla ve rüşvet çarkının müteahhitleriyle anılamaz. Bunlarla bir araya gelemez. Üzerinde iftiralar ve yolsuzluk iddialarıyla yol alamaz. Derhal arınmalı ve yoluna devam etmelidir, dedi. İmamoğlu'yu Beylikdüzü ve Büyükşehir'de aday yapanlar da hukuki geçmişine bakıp aday yapmadılar. Siyasi geçmişi ve o geçmişten gelen oy getirme potansiyeline bakıp aday yaptılar. Sonra da birçok ifade, itiraf ve suç duyurusunda gördüğümüz gibi siyasi karakter ve iş tutma eylemleri konusunda yakından tanıma fırsatı buldular. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu aday yaptı. Hakkında bilgiler, tavsiyeler aldı. CHP İl Başkanı Kaftancıoğlu seçim ekibiyle birlikte çalıştı. İl başkanlığının nasıl satın alındığını, para kulelerinin nasıl inşa edildiğini, villaların nasıl el değiştiğini, ihalelerin nasıl verildiğini, İstanbul nimetlerin nasıl paylaştırıldığını, İBB kurumlarına kimlerin atandığını, müteahhit ve AVM sahiplerine nasıl çöküldüğünü bilmek zorunda olduğu bir makamdaydı. Dönemin İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener seçimde İmamoğlu için CHP ile ittifak yaptı, alnında Rabbi Yesir gördüğünü söyledi. Hakkında hakaret davası açıldığında oldu bu iş diye kucakladı. Abla kardeşiz dedi. Cumhurbaşkanı adaylığı için altılı masada kendini feda etmeyi göze aldı. Sonra da destek verdiklerimiz hırsız çıktı dedi. İmamoğlu ve iddianamedeki adıyla çıkar örgütü hakkında hukuki kararı yargıdan alacağız. Ama siyasi sorumluluk onu en iyi tanıyan bu üç kişinin üzerinde. Hem aday gösterirken hem iş başında hem de kendilerine rakip olarak tanıdılar. İmamoğlu çok tanınmadan girdiği 2019 seçiminde beni tanıdıkça çok sevecekler demişti. Kılıçdaroğlu, Kaftancıoğlu, Akşener tanıdıkça sevmediler.
Bağımlılık ve madencilik. Bağımlılık ya karşılıklı olacak ve birbirinden vazgeçmeyeceksin ya da gerektiğinde başınızın çaresine bakabilecek kadar aynı imkanları. Enerji, savunma ve sağlık derken daha önce ekonominin içinde olan bir alan, geleceğin bağımlılık riski açısından önem kazandı. Madencilik. Eski çağların tuz demir kaynakları, yakın çağın petrol yatakları ve her dönemin altın madenleri stratejik değer olarak işlev görmüştü. Stratejik değerleri korumayanlar sömürge, o değerleri ele geçirenler güçlü refah devletleri oldular. Şimdi de teknoloji kullanan nadir elementler bu stratejik değeri olan madenlere eklendi. Lityum, kobalt, nikel, bor, grafit, toryum ve elbette hala altın. Avrupa ve Amerika madenler söz konusu olduğunda işbirlikçi oldukları takdirde otoriter rejimleri sorun etmeyeceğini açıklıyor. Aynı şekilde işbirliğine yanaşmayan yönetimler Venezuela örneğindeki gibi işbirlikçi muhalefetini destekleyerek gerekirse askeri müdahale tehdidiyle itaate zorluyor. Venezuela madenlerini Amerika'ya sunacağını açıklayan işbirlikçi muhalifin Nobel'le ödüllendirilmesine kadar vardı iş. Başka halkların topraklarından kendine güç ve refah üreten Batı bugün de aynı yolda. Türkiye, petrol ve gazın en yüksek değer olduğu dönemleri kaçırdı. O kaynakları bugün değerlendirmeye çalışıyor. Ama madencilikte uzun süredir değerlerimizin farkındayız. En son Eskişehir'de açıklanan 694 milyon ton nadir toprak elementi, Çin'den sonra tek sahada bulunan ikinci büyük rezerv. Teknolojide tarihi adımlar atan Türkiye için büyük nimet. Daha önemlisi ekonomide yeterli büyüklüğe ulaşmayan tasarruf yüzünden dış finansmana bağlılığı azaltma, hatta ortadan kaldırma potansiyeline sahip, tarihte kendini koruyan tek maden altın. Türkiye'nin dış ticaret açığının en büyük kalemlerinden biri altın ama yer altında en fazla rezervi olan ülkelerden biri de Türkiye. Türkiye'de tahmin edilen 6500 ton altın rezervi var ama bunun sadece %20'si işletmeye açık. Yer altında bugünkü değerle 460 milyar dolar altın yatıyor. 2020'de 42 tonla Cumhuriyet tarihinin en yüksek yıllık altın üretimini yapmışız. Geçen yıl bu rakam 32 tona gerilemiş. Türkiye'nin yüreğini yakan maden kazalarından biriydi Erzincan'ın İliç ilçesindeki çöpler altın maden faciası. Yıllar önce Soma faciasından sonra moderatörü olduğum bir TV yayınında madencilikte gelişmiş ülkelerin üretim ve güvenlik mevzuatlarının koca klasörler, Türkiye'ninki ise mavi şeffaf dosya boyutunda olmasını eleştirmiştim. Havacılık gibi madencilikte de kurallar kanla yazılmıştır. Türkiye artık yeni kuralları yeni kanların dökülmesine izin vermeyecek şekilde koyabilecek kabiliyet ve kapasiteye sahiptir. Bu noktaya da ulaşmıştır. Yaklaşık 2 yıldır İliç'te bunu gözlemledik.
Geçen hafta bir haber yayınladık akşamda. İliç'te AK Parti'den MHP'ye, CHP'ye kadar bütün siyasi partiler kaza sonrası hem maden şehitlerinin anılarını, ailelerine yönelik saygı ve desteklerden, çalışma sisteminin, güvenlik önlemlerinin yenilenmesinden ve madenin kapalı kalmasının artık ilçeye, bölgeye ve Türkiye'ye zarar vermesinden bahisle açılmasını talep ediyorlar. Kazayı araştıran Meclis Komisyonu'nun raporunda belirtilenler yerine getirilmiş. Türkiye'nin altın üretimi azalırken tüketimi, talebi azalmamış. Yani üretilemeyen altın yurt dışından ithal edilmiş. Türkiye değerli varlıklarını en güçlü şekilde değerlendirmeli ve bunu can pahasına değil, gerekirse dünyada madeni en pahalıya çıkaran ülke olma pahasına en güvenli şekilde yapmalıdır. Bunu talep etmeliyiz çünkü yapabilir. CHP dedi, AK Parti'yi anlattı. Kılıçdaroğlu'nun açıklamasındaki bir bölüm çok acayip. CHP yerine AK Parti koyarak okuyun. CHP, devlete istikamet çizen bir partidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Orta Doğu'dan Asya'ya, Kafkaslardan Avrupa'ya, Altaylardan Tuna'ya söyleyecek sözü vardır. Türkiye Cumhuriyeti at sürdüğü ve şehit verdiği coğrafyalarda sıkışamaz. Gönül bağı kurduğu kardeş milletler sofrasında sıkıştırılmaz, sıkışıklığa gelemez. CHP, Orta Doğu'da tökezlememizi bekleyen İsrail ve Amerika belasını bertaraf etmek ve devletin âli menfaatleri için sürecin terörsüz Türkiye hedefli kardeşlik süreci içinde olmak zorundadır. Risk almalıdır ve konuya siyaset üstü bakarak elini taşın altına koymalıdır. Türkiye'yi Ege ve Akdeniz'de yayılmacılıkla, Karabağ'a terörist göndermekle, Libya'da, Suriye'de macera aramakla, yeni Osmanlıcı hayaller kurmakla suçlayan CHP, hiç var olmamış gibi. Erdoğan her şey ve herkese rağmen başarılı oldukça herkese bir cesaret, bir özgüven, bir genişleme duygusu geliyor. İlim yayma ödülleri ve düşündürdükleri. Türkiye'nin 75 yıllık köklü sivil toplum kurumlarından İlim Yayma Vakfı ve İlim Yayma Cemiyeti'nin bilimsel çalışmaları teşvik amaçlı 2 yılda bir verdiği İlim Yayma Ödülleri bu yıl 4. kez sahiplerini bulacak. 29 Kasım'da İstanbul AKM'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın teşrifleriyle düzenlenecek ödül töreni öncesi vakıf ve cemiyet yetkilileri gazetecilerle buluşarak ön bilgilendirme yaptı, soruları cevapladı, görüşlerini aldı. İlgili haberi akşamda okumuşsunuzdur. Benim dikkatimi çeken, savunmada olduğu gibi sağlık teknolojilerinde de dışa bağımlılık konusunu gündemlerine almaları. Bu yılın ödül konularından biri de sağlık bilimleri ve teknolojileri.
Savunma Sanayi Bakanlığı gibi sağlıkta da Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı TÜSEB kurulmasının önemine işaret ettiler. TÜSEB'in önemli çalışmaları var, ayrıca bir yazıda değineceğim. Ancak daha görünür olması gerektiği konusunda hemfikir olduk. Bağımlılığın tek taraflı olması ve gerektiğinde ikame edilememesi tehlikesi bir beka sorunudur. Bunlardan biri de sermaye finans konusudur. Türkiye artık yabancı sermaye girişine bel bağlayan bir ülke olmaktan çıkmalı. Bilimsel çalışmaları, teknolojik girişimleri teşvik eden ilim yayma gibi kurumların çabaları, finansal bağımlılığı tek taraflı olmaktan çıkaracak, üretime, yatırıma, kalkınmaya, ticarete ve refahı faiz bağımlı fonlardan kurtaracak bilimsel çalışmaların teşvik edilmesine de uzanmalıdır.